Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi ne konuşacağız? Deri hastalıkları konuşacağız. Efendim sedeften ürtikere. Covid on dokuz enfeksiyonu bizi nasıl etkiliyor? Derimizi, cildimizi, maske alerjileri, hepsini konuşacağız. Çok yetkin bir isimle elbette. Efendim Bezmialem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı, Deri ve Zührevi Hastalıklar Ana Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Özlem Su Küçük Hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi titrinizi o kadar hani saymaya çalışırken özen gösterdim ki, çünkü bu titriler hakikaten kolay alınmıyor. Çok büyük emek istiyor. O nedenle e, özellikle böyle vurgulayarak gitmek istedim. Şimdi şu, tam iki yıldır bizim hayatlarımızda, biz başlangıçta yayınlarda da kullandık hepimiz bunlara. E, ama artık böyle yayınlarda aşılıyız, e, daha mesafeli sohbetler ediyoruz. Fakat şu maskeyi, hele ben o yaz aylarında, o sıcaklarda şunu taka taka bütün bu çene, yanaklar, burun, inanılmaz aknelendiğimi biliyorum hocam. Ee, nasıl kullanacağız ki biz bunu, o akneler olmasın? Ee, çok etkiliyor bizi bu maskeler.
Evet, e, hatta e, akne maske kullanımından sonra isim değiştirdi, maskne adını aldı. E, tabii ki e, maskne, <laughs> akne, maskne.
Maskne.
E, akne bildiğimiz üzere hemen hemen her e, adolesan dönemde gençlerde on kişiden sekizinde görülebilen e, kıl yağ ünitinin bir hastalığı. E, ama maske kullanımıyla biraz daha e, aknede artışlar ortaya çıktı. Akne olanların hastalıkları şiddetlendi. Aknesi olmayanlarda bile akne görülmeye başladı.
Hı hı.
Sizin de söylediğiniz üzere. E, maskeye bağlı e, derinin kapalı kalması, yine maskenin yarattığı nemli, e, sıcak, e, ıslak ortam sebebiyle e, gözeneklerimiz tıkandı ve e, akne e, benzeri oluşumlar meydana geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki aknenin oluşumunu engellemek ya da artışını engellemek için maskelerin sık sık değiştirilmesi, e, uygun zamanlarda maskenin e, çıkarılması, e, uygun ortamlarda, yine daha yumuşak ve daha pamuklu maskelerin tercih edilmesi, yani sentetik, naylon içeren maskeler yerine pamuklu maskelerin tercih edilmesi, cildin e, ılık suyla e, temizlenmesi, yine maskenin altına özellikle karma cilt yapısı ya da yağlı cilt yapısı olanların e, yağlı, e, gözenekleri tıkayıcı ürünler kullanmamaları, bunun yerine daha su bazlı nemlendiricileri tercih etmeleri e, önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, mümkün olduğunca da e, Yedek maske yanımızda taşımamız, maskelerimizi sık aralarla değiştirmemiz e, almamız gereken tedbirler arasında gelmekte.
Hı hı.
Tabii e, akne oluşumunda e, tedavi edici e, akneye yönelik tedavi ürünlerinde e, reçetelememiz gerekiyor hastalarımızın başvurduğu takdirde. E, bunun dışında e, akne dışında maskeye bağlı olarak kızarıklık artışı, yine maskelerin e, uygunsuz bir şekilde takılması, e, yüze oturtulmaması durumunda da bir takım yaralanmalar, çürük benzeri ekimotik değişiklikler, basınca bağlı kızarıklık gibi oluşumlarda meydana geldi.
Hı hı.
Yine seboreik dermatit dediğimiz ya da gülleme dediğimiz e, hastalıklarda yüzde e, oluşan tablolarda artışlar ya da bu hastalıkların e, ortaya çıkması gibi durumlarla da e, karşı karşıya kaldık.
Evet.
E, tabii koruyucu ekipman, yani maske, e, siperlik, gözlük e, uygulanmasına bağlı şikayetler e, sağlık personelinde ya da uzun süre e, dışarıda çalışmak zorunda kalan, ev dışında kalan kişilerde daha yoğun olarak gözlemlendi.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bunun yanı sıra e, el hijyeni de e, önemli bir nokta. El hijyenine de önem verdik.
Hı hı.
E, Covid on dokuz enfeksiyonuna yakalanmamak ya da riski azaltmak amacıyla. E, bu nedenle de sık el yıkamalar, su, sabun, yine alkol bazlı dezenfektanların kullanımı ellerimizde de e, kuruluğa ve kontak dermatit dediğimiz egzama gelişimlerine, yani kızarıklık, pullanma, yarıklanmalar, kaşıntı gibi semptomlara yol açtı.
Evet.
Bunun için de daha böyle yumuşak temizleyicileri e, kullanmak, e, yine e, nemlendirici, yumuşatıcı e, kremlerin e, kullanılması e, önemli ve e, kokusuz, parfümsüz e, olan e, sabunlarla ellerimizi yıkamak e, gerekiyor.
Hı hı. Gerekiyor. Evet, zaten hepimiz hijyen delisi olduk. Ha bir de deterjanlar.
Maalesef, maalesef.
Ben hayatımda almadığım kadar deterjan stokladım. O hele iki ay falan evde kaldık ya bir dönem. Ee, onlar da hakikaten elimizi, kolumuzu, o yediklerimizi bile çamaşır sularıyla paketleri yıkayınca maalesef bir yandan tırlatmaya başladık, bir yandan da elimiz, cildimiz bu hallere geldi.
Evet,
Peki hocam, şimdi Covid on dokuz enfeksiyonunu aldıktan sonraki kısmı da soralım. Enfekte oldunuz ve tedavide bir takım ilaçlar kullanmak zorunda kaldık. O şimdi bazılarını neden kullandık diye e, sürekli haberler çıkıyor. O e, Favipiravir sekizde kullanılan ilaçtan bahsediyoruz.
evet, evet.
E, bunlar da bizi, cildimizi etkiledi, tepki verdi birçoğumuzun cildi.
Ee, biraz bundan da bahsedelim mi? Virüs nasıl etkiledi bizi?
Tabii ki, tabii ki. Aslında Covid on dokuz enfeksiyonu gerçekten ve koruyucu önlemleri deriyi birçok açıdan etkiledi.
Hı.
Biraz önce söylediğimiz gibi koruyucu ekipmanlara bağlı bir takım ya da el hijyenine dikkat etmekten dolayı bir takım hastalıklarda alevlenmeler ya da yeni hastalıklar görüldüğü gibi Covid on dokuz enfeksiyonu sırasında da bir takım deri bulguları ortaya çıktı. Ee, yine bir başka e, tablo, Covid on dokuz enfeksiyonunun tedavisinde kullandığımız ilaçlara bağlı deri döküntüleri ortaya çıktı.
Hı.
Bir başka deriyi etkileyen durum bizim kronik hastalıklarımız var. Psoriazis gibi, atopik dermatit gibi, pemfigus gibi.
Evet. Evet.
E, bu e, hastalıklarda kullandığımız immün sistemi baskılayıcı ilaçlarımız var. Tabii enfeksiyon e, başladığında ve pandemi ilan edildiğinde ilk önce biz de hekimler olarak, özellikle e, bu hastalıkları takip eden dermatologlar olarak bu hastaların tedavisine devam edelim mi, bu ilaçları kullanalım mı? Önce bir e, ne yapacağımızı şaşırdık diyebilirim.
Hı.
Ama daha sonra çalışmalar, literatür verileri geldikçe immünsüpresif ilaçları e, doz e, düşürmenin uygun olacağını ya da e, kontrollü olarak kesilmeli, kesilmesinin önemli olabileceği e, vurgulandı. Biz de bu şekilde yaptık. Yine biyolojik tedaviler dediğimiz hedefe yönelik tedavileri biz e, özellikle psoriazis gibi, yani sedef hastalığı gibi hastalıklarda uyguluyoruz.
Sedef hastalığı.
E, onların da e, veriler geldikçe aslında kesilmesini gerektirecek bir durum olmadığının e, anlaşılması e, sağlandı.
Hı hı.
E, yine e, tabii Covid on dokuz enfeksiyonuna yakalanmış kişilerde ya da e, şüpheli kişilerde tabii ki bu tedavilere, gerek immünsüpresif tedavilere gerek biyolojik tedavilere kısa süreli ara vermeyi e, düşündük ve tüm dünyada bu şekilde yaptı zaten. Biz de ara verdik tedavilerine, sonra yeniden başladık.
Hı hı.
E, bunun dışında Covid on dokuz enfeksiyonunun e, başlangıcında sadece deri bulgusu ve ateşle e, hastalığın e, başladığını gördük.
Hı.
Örneğin e, morbiliform dediğimiz makulopapüler döküntüler, e, daha çok kızamık kızamıkçık gibi e, enfeksiyonlarda görülen gövde yerleşimli lezyonlar bu hastalıkta e, ortaya çıktı.
Hı hı.
Ürtiker dediğimiz kurdeşen adıyla halkımızın bildiği enfeksiyonun sadece ateşle Covid on dokuz enfeksiyonun ilk habercisi olabileceğini ya da hastalığın e, gelişimi sırasında e, görebileceğimizi öğrendik.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında soğuk yaralanması denilen el ayaklarda, uçlarda, akral bölge diyebileceğimiz kulaklarda morumsu, lividimsi renkli, ağrılı kızarıklıkları gördük. Çay bileğin dediğimiz ya da soğuk yaralanması dediğimiz.
Hı hı.
Yine biliyorsunuz Covid on dokuz enfeksiyonu aynı zamanda Viral bir enfeksiyon ancak e, dokularda, kan damarlarında pıhtıya, e, iskemik değişikliklere, beslenme bozukluklarına ve damar tıkanıklıklarına yol açıyor.
Hı hı.
Küçük damar tıkanıklıkları da e, yine deride böyle peteşiyel, e, purpurik lezyonlar dediğimiz basmakla solmayan morumsu karakterde e, lezyonlar e, meydana getirdi.
Hı hı.
E, bunun dışında daha e, şiddetli seyri gösteren yoğun bakım hastalarında ya da hastaneye yatan hastalarda gözlediğimiz yine uçlarda siyah nekrotik lezyonlarla, yaralarla karakterize tabloları gördük. Yani bir kısmının e, deri bulgularının Covid on dokuz enfeksiyonunun şiddet göstergesi olabileceğini de e, gözlemledik.
Tabii bunlar literatüre girecek belli bir süre sonra.
Yine gir, tabii e, yaklaşık yüzde yapılan çalışmalar değişiklik göstermekle beraber yüzde iki ila yirmiye varan oranlarda Covid on dokuz enfeksiyonu sırasında deri bulguları gözlemlenmekte.
Evet. Evet.
Yine su çiçeği benzeri döküntüler gördük ee, ve ilaçlara bağlı da, yani Covid on dokuz enfeksiyonunda kullanılan ilaçlara bağlı ilk önce e, örneğin hidroksiklorokin kullanıldı. E, psoriazis lezyonlarına benzer lezyonlar hastalarda ortaya çıktı ya da psoriazis sedef hastalığı olanlarda alevlenmeleri gördük.
Hı hı. Evet. Oralara geleceğim hocam. <laughs> Hocam öyle güzel anlatıyor ki ben e, öğrencisi gibi böyle bir dinliyorum. <laughs> Peki hocam şimdi e, aşılar. E, aşıları e, ben iki Sinovac'ım var, bir BioNTech'im var. Yeniden BioNTech olmam gerekiyor. Yakın zamanda inşallah vakit bulup olacağız. E, mesela ben aşı olduktan sonra saçımda inanılmaz bir anda dökülme başladı. Gittim saçlarımı böyle küt kestirmek zorunda kaldım. Saç dökülmesi özellikle yapıyorsa aşılar ciltte de başka reaksiyonlarda gösteriyor olabileceği yönünde haberler de var. Aşı olanlarda hangi etkiler Covid on dokuzdan dolayı ortaya çıkıyor?
Evet, önce saç dökülmesi üzerinde duralım isterseniz.
Hı.
E, aşılara bağlı saç dökülmesi e, var mı yok mu? Tabii olabilir. Bunu bir takip etmek e, ve veriler geldikçe daha netlik kazanacaktır bu konu ama Covid on dokuz enfeksiyonu geçirdikten yaklaşık iki üç ay sonra tepkisel saç dökülmeleri görüyoruz.
Hı.
Telojen efluvium dediğimiz. Bunu biz e, enfeksiyon hastalıklarında, ateşli hastalıklarda, e, gebelik e, sırasında, daha doğrusu gebelikten sonra lohusalık döneminde ya da bazı vitamin eksikliklerinde, demir eksikliği, B on iki eksikliği, çinko eksikliği gibi durumlarda gördüğümüz e, genel e, difüz e, tepkisel dökülmeyi Covid on dokuz enfeksiyonu sonrasında gördük ve yaklaşık altı ay e, kadar, bir yıla kadar uzadığını bu sürecin gözlemledik.
Hı hı. Hı hı.
Yine E, tırnaklarda da tırnak kırılmaları, tırnak değişiklikleri, evet, incelmeler gibi bulgular Covid on dokuz enfeksiyonuna bağlı ortaya çıktı.
Hı. İncelme.
Tabii aşılar da e, benzeri etkiler yapabilir mi, yapamaz diyemeyiz. Bunu e, takip edeceğiz.
Hı.
E, bunun yanı sıra sizin de söylediğiniz gibi aşılara bağlı yan etkiler var mı? Covid on dokuz enfeksiyonunda gözlemlediğimiz e, benzer yan etkiler gözlemleniyor mu?
Hı.
Evet, gözlemleniyor. E, şöyle ki gerçek alerjik reaksiyonlar e, aslında çok çok nadir. Daha çok m R N A aşılarına bağlı bildirilmiş ama bu milyonda iki beş kadar çok çok düşük oranda.
Hı. Hı hı.
Bunun dışında vektöriyel aşılara bağlı ya da inaktif Sinovac dediğimiz bizim de ilk olduğumuz halen de var olan aşıya bağlı alerjik reaksiyonlar gözlemlenmiyor.
Hı.
Ama Covid on dokuz enfeksiyonu sırasında görülen morbiliform döküntüler ya da su çiçeği benzeri döküntüler, kurdeşen benzeri döküntüler ya da e, soğuk yaralanmasına benzer işte el ayak uçlarda görülen morumsu, ağrılı, ağrısız e, döküntüler e, ya da pityriasis rosea dediğimiz bu Covid on dokuz enfeksiyonunda da e, görülebilen e, madalyon hastalığı ya da gül hastalığı benzeri, e, o daha farklı, e, o gülleme dediğimiz akne rozese, gül hastalığı ise daha çok gövde ve ekstremitelerde görülen kızarıklık, hafif pullanmalarla seyreden, daha çok herpes virüsün altı yedi tipine bağlı olarak ortaya çıkan veya stresin tetiklediği bir tablo aslında ama bu Covid on dokuz enfeksiyonu sırasında da görüldü.
Hı. Hı. Hı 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 hı. Şu, şuralarda olur kılcal damarlar. Ha. Ha. Hı hı. Hı.
İlk önce daha büyükçene bir lezyon çıkar ve buna biz madalyon e, diyoruz. E, pembemsi, kırmızımsı renkte olduğu için e, aynı zamanda gül hastalığı hmm.
Roses. Hı.
olarak da pityriasis rosea diye adlandırmakta. Buna benzer döküntüler de gözlemlendi. Yine herpes e, simplex yani uçuk virüsüne bağlı enfeksiyonlar ya da e, zonada e, alevlenmeler, daha doğrusu zona artışları gözlemledik e, aşılanmalar sonrasında.
Hı hı.
E, evet, e, o da bir viral hastalık olduğu için viral reaktivasyona e, reaktive ediyor.
Uyandırıyor yani zonayı.
E, zona hastalığı aslında gece yanığı diye bilinen e, su çiçeği virüsünün e, geçirenlerde görülen, vücutta latent kalmış sinirleri ve deriyi tutan e, bir e, hastalık.
Hı hı.
E, bunun e, arttığını gözlemledik.
Hı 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 hı.
Polikliniklere gelen zona hastalarında artış gözlemledik. Bu tarz gerçekten e, bulgular ve belirtiler yapabiliyor. Tabii e, aşılara bağlı veriler zaman geçtikçe daha fazla artacak ve daha netlik kazanacak diye düşünüyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi Covid'i bir bitirdik. Gayet ayrıntılı. Ürtiker hocam. Bu nasıl bir hastalık? Kimlerde oluyor? Stresli insanlarda mı olur? Evhamlı insanlarda mı olur? Çünkü şuna inanıyorum. Haleti ruhiyeniz cildinizi çok etkiliyor.
Yanılıyor muyum?
Evet, evet. Stres gerçekten e, bizim deri hastalıklarında mutlaka tetikleyici rol oynuyor.
Hı.
Özellikle kronik hastalıklarımızda çok daha önemli. Ürtiker, e, deride görülen e, kaşıntılı kızarıklıklar ve kabarıklıklarla seyreden e, bir hastalık.
Ekranda görüyoruz değil mi onu?
Akut veya kronik diye ikiye ayrılıyor.
Evet. Oh, çok zor bir hastalık bu.
E, aslında ürtikerin lezyonu, e, primer lezyonu, e, ürtika dediğimiz eritemli ödem papül plak yirmi dört saati e, aşmıyor ama hastalık devam ediyor. Bir yerde kaybolurken bir yerde e, deri lezyonları oluşmaya devam ediyor.
Hı.
Ama süre olarak hastalık süresi altı haftadan daha kısa süreli ise biz akut ürtiker diyoruz.
Hı.
altı haftayı aşıyorsa kronik ürtiker diyoruz. Akut ürtikerde yaklaşık toplumun dörtte biri ile beşte biri hayatları boyunca en az bir kez akut ürtiker e, geçirdiğini e, biliyoruz aslında.
Hı.
E, daha çok ilaçlara bağlı, işte enfeksiyonlara bağlı, bu bakteriyel enfeksiyonlar olabilir, viral kovid on dokuz enfeksiyonunda e, gözlemlediğimiz gibi enfeksiyonlar olabilir.
Hı.
Ya da e, daha çocuklarda ve genç erişkinlerde gıdalara bağlı olarak gelişebilir. Ama kronik ürtiker biraz daha farklı.
Hı hı.
Gerçekten hastaların yaşam kalitesini, iş yaşamını, aile ilişkilerini, sosyal çevresini bozacak kadar e, hastalık yüküne yol açabilen bir tablo. E, kronik ürtikerde de e, kronik spontan ürtiker ya da kronik bir takım fizik uyaranlara bağlı gelişen, e, uyarılabilen ürtiker diye kendi içerisinde ikiye ayrılmakta.
Hı hı.
Kronik ürtikerin, e, kronik spontan ürtikerin yaklaşık yarısının neye bağlı olduğunu bilemiyoruz.
Hı hı.
Ama e, geri kalan e, yüzde otuz ellilik bir kısım kronik spontan ürtikerde otoimmün kökenli, yani bağışıklık sistemi e, aracılı olarak gelişmekte.
Hı hı.
E, diğer e, fizik uyaranlara bağlı kronik ürtiker ise erişkinlerde ortaya çıkmakta. Sıcak, soğuk, basınç gibi, güneş, evet solar ürtikerde yine su e, gibi, temasa bağlı e, ürtiker gibi ya da e, küçük travmalara bağlı, örneğin deriyi çizmekle ortaya çıkan dermografik ürtiker gibi ya da egzersize bağlı, terlemeye bağlı e, kolinerjik ürtiker gibi kendi içerisinde bölümlere ayrılmakta.
Güneş etkiler mi?
E, ürtiker e, tedavi edilen bilen bir hastalık, tanısı klinik olarak konuyor.
Peki tedavi edildikten sonra dönem dönem atıyorum tedavi oldum. altı ay, altı sene arayla tekrar aynı şikayetlerim olabilir mi? Kür olabiliyor mu aslında onu sorayım.
E, Şöyle, e, akut ürtikere e, görülen hastalarda bu tekrarlayıcı olabilir. Örneğin bir e, ilaca karşı e, ürtikeryen reaksiyon gösteriyordur. Aynı ilacı aldığınızda bu tekrarlayabilir. Örneğin penisilin ya da analjezik ya da antiinflamatuar dediğimiz e, ilaçlara bağlı gelişebilir.
Hı.
E, Kronik ürtiker ise tabii ki yüzde sekseni beş yıl içerisinde tedaviyle geçer ama bir yüzde yirmisi bazen çok uzun süre kırk elli yıl sürebilir küçük bir grupta olsa.
Hı hı. Hmm.
Kronik ürtikerde mutlaka eşlik eden hastalık var mı, diğer otoimmün hastalıklar var mı diye bakmak lazım.
Bakmak lazım.
Çünkü otoimmünitede vücudun kendi organlarına ya da dokularına karşı e, antikor, kendi ürettiğimiz antikorlar var. Kronik otoimmün ürtikerin bir sebebi bu zaten. E, ve diğer örneğin tiroid e, otoimmünitesine e, eşlik edebiliyor. Yani guatr dokusuna karşı oluşmuş antikorlarla giden hastalıklara eşlik edebiliyor.
Hmm.
Ya da diğer e, deri hastalıklarımız var bizim, vitiligo gibi. Bunlar da otoimmün kökenli.
Hmm. Hı hı.
Bunlarla bir beraberlik gösterebiliyor. Ya da romatoid artrit gibi, sistemik lupus eritematozus gibi kolajen doku hastalıklarıyla birliktelik gösterilebiliyor.
Evet.
E, Bunların araştırılması ve bu hastalıkların da tedavisinin yapılması lazım. Tabii tedavide e, ilk basamağımız zaten antialerjik, esas ürtikerin semptomları histamin dediğimiz bir maddenin salınımı sonrası ortaya çıkıyor.
Hmm.
Buna bağlı kaşıntı, kızarıklıklar, deri şişlikleri karakterize olabiliyor.
Evet.
Tabii ürtiker aynı zamanda ciddi anlamda mukoza şişliklerine, göz kapaklarında, dudaklarda derin dokuları tutup belirgin ödeme eşlik ediyorsa ki, ki biz buna anjiyödem diyoruz ya da ciddi anafilaksi ölümcül bulgularla birlikteyse o zaman e, tedavisi sistemik steroid eklenebiliyor. Adrenalin dediğimiz hayat kurtarıcı, evet kortizon ve adrenalin e, eklemek gerekebiliyor.
Kortizon yani.
E, kronik ürtikerde ise yanıt vermezse tedaviye antihistaminikler dozu dört kata kadar çıkabiliyoruz.
Hmm.
Yine yanıt vermezse e, I G E dediğimiz e, alerji göstergemiz var. Ona karşı anti-I G E antikoru denen bir biyolojik ajanımız var. Onu tedaviye ekliyoruz.
Hmm.
Onun dozunu tedaviye yanıt yoksa arttırabiliyoruz ya da immünsüpresif e, ajanlardan, immün baskılayıcı ajanlardan evet e, faydalanabiliyoruz tedavide.
Bağışıklıkları baskılanarak.
Ama ürtikerin tedavisi mümkün.
Peki.
Tanısı ve tedavisi de dermatologlar tarafından yapılan bir hastalık.
Şimdi e, yani ürtikeriniz varsa mutlaka dermatoloğa gidip bunun tedavisini olmak zorundasınız. Ama bir de onların pratik hayatına dönük bir şeyler soracağım. Mesela beslenmeyi sormak zorundayım. Giyim kuşamı sormak zorundayım. Kullanılan makyaj malzemesinin e, ya da işte bakım ürünlerini sormak zorundayım. Ya da yüzümüze yaptırdığımız botokslar, dolgular, yok efendim somon D N A'lar, daha neler neler var. Bunları mesela kullanabiliyorlar mı onlar?
Evet, Daha çok gıdalara bağlı ürtiker, akut ürtiker şeklinde çocuklarda ve genç erişkinlerde görülüyor. Burada e, süt, yumurta beyazı, buğday, soya, e, deniz ürünleri ya da e, yine balık, e, yer fıstığı, kuru yemiş gibi gıdalar e, etkili ürtikerin ortaya çıkışında, özellikle tip bir immünoglobulin aracılı e, mekanizmaya bağlı ise.
Hı. Hı. Hı.
Ama erişkinlerde daha çok e, gıdanın etkisini görmüyoruz da şöyle görüyoruz.
Hı.
Gıdaların e, raf ömrünü uzatan, gıdalara renk, e, koku, e, tat veren bir takım e, bileşenler gıdalara katılıyor.
Hı. Boyalar.
Biz bunlara pseudoalerjen diyoruz. Doğal e, maddelerde de var, aromatik bileşiklerde de var.
Hı hı. Evet.
O zaman bunlara bağlı e, ürtiker oluşumunu gözlemliyoruz daha ileri yaş hastalarda. Eğer e, böyle bir şey varsa hastaları biz bunlara gerçek alerjen değil pseudoalerjen diyoruz.
Hı.
Pseudoalerjen diyete alıyoruz iki ila dört hafta, ortalama üç hafta kadar ve bu e, diyeti yaptıklarında ürtiker semptomları e, geriliyorsa o zaman e, bu gıdalardan uzak durmalarını söylüyoruz. Örneğin işte hazır katkı maddeleri içeren ketçaplar, e, soslar, e, hazır meyve suları, e, gofretler, hazır yoğurtlar, tüm dondurulmuş gıdalar bunun içerisinde sayılabilir.
Ketçaplar. Dondurulmuş gıdalar belki.
Yine dar, sıkı giysiler, e, daha çok sentetik giysilerin giyilmesi, e, aşırı egzersiz, e, sıcak banyolar, e, alkol e, gibi e, bir takım maddelerin alınması ürtikeri arttırabilir.
Hı hı. Hı.
O nedenle hastaya e, bunlardan uzak durmalarını e, söylemek lazım.
Hı hı.
Yani çok e, fazla e, aşırı hareket etmemeleri, spor yapmamaları, dar sıkı kıyafetler, sentetik giysiler giymemeleri önemli.
Evet.
Yine ilaçlar önemli. İşte e, analjezikler, antienflamatuarlar, ağrı kesiciler, bazı tansiyon ilaçları önemli, antibiyotikler e, ürtikere sebep olabilir.
Hı hı.
E, bunlar tetikleyici rol oynuyorsa e, bunları almamaları, ağrı kesicileri almamaları gerekiyor.
Hı hı.
E, veya da e, başka şekilde ağrılarını kontrol altına almaları gerekiyor.
Evet.
Bunun dışında tabii e, Tabii özellikle ben e, kozmetik işlemlerle ilgili birkaç bir şey söyleyeyim.
Hocam süremizin sonuna geldik <laughs> maalesef. Hı hı. Hı.
E, bazı dolgu uygulamalarında e, evet ürtikeri olan hastalarda e, dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Dikkat edilmesi lazım.
E, Botoksta çok fazla görmüyoruz ama e, somon D N A'sı gibi ya da bazı e, farklı e, ajanların kullanıldığı dolgu maddelerinde e, olabiliyor tetiklenmeler.
Hmm. Sıkıntı olabilir.
Evet, hastaların e, bunları kullanırken dikkatli olmaları, tabii mutlaka hekim gözetiminde ya da alerjisi varsa zaten hekim bu uygulamaları yapmadan önce sorguluyor.
Evet. Evet.
E, bu şekilde uygulatmalarını öneririz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Özlem Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı, yayınımıza konuk olduğunuzdan dolayı.
Sağ olun.
Efendim en sağlıklısının sonuna geldik.